Bugün sizlere, uçan araba projemde kullanmayı düşündüğüm mini elektron füzyonu teknolojisiyle elektrik üretimi konusunu tanıtacağım. Bu sistem, gelecekte enerji üretiminin ne kadar verimli hale gelebileceğini gösteren devrimci bir fikir. Proje, iki ana katmandan oluşacak bir disk tasarımı içeriyor. İlk katmanda, elektrik üretmek için dönen çarklar bulunacak. Bu çarkların arasında, elektrik üretmek için yalıtkan maddelerden oluşan bilyeler dönecek ve kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürecek. İkinci katman ise, üretilen elektriği toplamak ve kullanılır hale getirmek için gerekli cihazları içerecek. Bu diskler, tungsten gibi yüksek ısılara dayanıklı malzemelerle tasarlanacak. Tungsten, aşırı sıcaklıklara dayanıklılığı ile bilinir ve bu nedenle elektrik üretimi sırasında ortaya çıkacak yüksek ısıya karşı mükemmel bir malzeme seçimidir. Ayrıca, disklerin birbirine iç içe geçmiş bir yapıda olması, daha fazla enerji üretmeye yardımcı olacaktır. Bu iç içe geçmiş yapı sayesinde, daha fazla kinetik enerji verimli şekilde elektrik enerjisine dönüştürülebilir. Bir diğer önemli özellik ise soğutma sistemidir. Disklerin yüksek hızda dönmesi ve elektrik üretmesi sırasında aşırı ısınma yaşanabilir. Bunun önüne geçebilmek için soğutma odası kullanılacak. Bu odalar, disklerin ve çarkların aşırı ısınmasını engellemek için özel tasarlanmış soğutma teknolojileriyle desteklenecek. Böylece, sistem verimli bir şekilde çalışmaya devam edecek ve elektrik üretimi sürekliliğini koruyacak. Bu proje, sadece elektrik üretmekte kalmayacak, aynı zamanda gelecekteki enerji kaynakları hakkında düşündürtecek bir teknoloji olabilir. Elektron füzyonu ve yenilikçi tasarım ile temiz enerji devrimini başlatabilecek bir adım olabilir.